Merhaba arkadaşlar, Türkiye Sigorta AŞ kısa bir analiz yapacağız. Takipçi arkadaşım da isteği var bu doğrultusunda. Hem de bilanço da gelmiş, ikinci çeyrek bilançoları da açıklanmış. Onu değerlendirelim, grafiğine bakıp sonlandıralım. Evet, ikinci çeyrek bilançosu iyi geldi, olumlu, pozitif her yönüyle. Net dönem karını %127 oranında arttırmış ve 6,5 milyar liralık bir net dönem karı açıklanmış oluyor. İkinci çeyrek verilerine baktığımızda prim üretimi de %107 artış göstermiş. Geçen yılın ikinci çeyreğinde 24 milyar liraydı. Bu 50 milyar liraya çıkarılmış bir prim üretimi var. Teknik gelirler ve teknik dengede de %100'ün artış üzerinde artış olduğunu da görüyoruz. Çeyreklik net kâra baktığımızda ilk çeyrekte, yani bu yılın ilk çeyreğinde 3,5 milyar liralık bir çeyreklik net kar açıklanmıştı. Bu biraz düşmüş. 3 milyar 69 milyon liraya gerilemiş. Bu ikinci çeyrek verilerinde çeyreklik bazda. Öz kaynaklar, öz sermaye artmış, %11 oranında arttı. Bu yılın ilk çeyreğinde 18 milyar liraydı öz sermaye. Bunun üzerine de koymuş ve 20 milyar liraya çıkarmış öz kaynaklarını. Bu da gayet iyi, güzel bir bilanço olduğunu görüyoruz. Evet, sermaye arttırımı onayı da var bu arada baktığım kadarıyla. Böyle bedelsiz temettü oranı %330 oranında bir bedelsiz temettü oran bekliyor. Ve 5 milyar liraya çıkacak toplam sermayesi. Şu anda mevcut sermayemiz 1 milyar 161 milyon lira olduğunu görüyoruz. Toplam sermayemiz, toplam lot sayımız bunun hemen hemen %19'u halka açıklık oranı ve %81'i de TVF Finansal Yatırım Anonim Şirketi'ne aitmiş. Ve temettü de verecek. Ağustos'un 29'unda temettü dağıtımı gerçekleşecek. Hisse başına brüt 86 kuruş, brüt net olarak da 77 kuruş bir temettü dağıtımı gerçekleşecek. %16 dağıtım oranı. Geçen yılda aynı %16'sını dağıtmıştı karının temettü olarak 12 kuruş geçen yıl Eylül ayında temettü vermişti. Şimdi 77 kuruş temettü verecek. Son 3 yıldır da 2021'den bu yana düzenli de temettü dağıtan bir şirket Türkiye Sigorta AŞ. Evet, grafiğine bakalım. Biraz sıkıntılı düşüyor bayağı bu aralar. Neden düşmüş? 83 liraya kadar gerçi bir rally yapmıştı artık şirket. Şöyle yılın başından bu yana bakalım. Ocak ayının ilk günlerinde o zaman kaçtı yılın başında? 40 liraydı hisse. 40 liradan 83 liraya gelene kadar bu süre zarfında Yani %104 oranında bir artış yapmış. Haziran'ın ilk günlerine kadar o süre zarfında %104 kar yapmış tabii ki. Arada şurada bir dinlenme olduğunu hissede görüyoruz. Şu bölgede biraz dinlenmiş, düzeltmesini gerçekleştirmiş. Yılbaşından sonra ralliye başladığından sonra 57 düzeltme hareketi yapmış. 46'ya kadar düşmüş. Ondan sonra tekrar yine Nisan'ın ilk günlerinden itibaren başlayan bir hareket var. Ve 83 liradan sonra yine düzeltmesini sert yaptı bu sefer. Ne zamandı 83 lira? Evet, 4 Haziran'da 83'ü gördükten sonra kademeli olarak bütün ne yazık ki desteklerini kaybetti. 66 desteğimiz vardı en sağlam olarak ama onu da geçen Cuma günü haftalık kapanışta da yine bir sert hacimli bir düşüşle beraber 66 lirayı kaybetti ne yazık ki. Ve şu anda 61 liradan, evet 61 liradan şu anda ve 100 günlüğünü de kaybetti, altına sarktı. Vallahi iniyor, acaba 200 günlüğüne iner mi? 55 lira var altta. 55 liraya kadar ben beklerdim açıkçası, herhangi bir işlem yapmazdım. Şu anda alımda yapmazdım galiba, öyle düşünüyorum. 200 günlük hareketli ortalaması var. 55 lira biraz aşağıda ama şöyle eskiye doğru dönüyorum. 200 günlüğe en son ne zaman temas etmiş? 200 günlük hareketli ortalamaya şurada geçen yılın 3 Mayıs'ta bir temas etmiş. Ondan sonra yükseliş başlamış. Yine biraz daha geçmişe gittiğimizde de yine Şubat ayında 200 günlüğüne temas etmiş. Ondan sonra devam etmiş yukarıya doğru yükseliş hareketi ama bir yıldan fazladır, 14 aydır 200 günlüğüne hiç temas etmemiş hisse o zamandan bu yana yükseliş yapmış açıkçası. Zirve hareketi yapmış. Bakalım şimdi bu 200 günlüğe doğru bir iniyor. İnmezse, 55'e inmezse yani 58'e kadar beklerim açıkçası. Şu anda ben destek olarak en yakın şurada 19 Şubat'taki bu iğne attığı 58 lira şimdilik en yakın destek seviyesi. Artık buralardan alım yapılabilir mi? Tabii ki yatırımcısı karar verecek. Daha ucuz alması için 58'i beklesin. 200 günlük var 55 lira. Buralar kademeli olarak toplanabilir bölgeler diyebiliriz artık. Onun haricinde de yükseliş hareketi için bize yani önce 66'yı bir kırması lazım. Kırması çok önemli değil. Önemli olan 70 lira. Tekrar o 80'li seviyelere gelebilmesi için 70 lirayı görmesi lazım hisse. Direnç anlamında çok önemli. 70 lira kritik. 70 liranın üzerine çıkamazsa, burayı başarılı olamazsa, o 70 lirayı göremezse hissenin yükselmesi anlamında hiçbir şey diyemeyiz. Ne yazık ki diyebileceğimiz şu anda bunlar. 58 lira ve 55 lira alt planda beklediğim destek noktaları. Direnç olarak da 70'i göremediğimiz müddetçe Türkiye Sigorta'da bir yükseliş beklemiyorum açıkçası. Bilanço analizi de var burada. Okursunuz. Güzel bir bilanço analizi de gelmiş. İkinci çeyrek bilanço verileri de var. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bol şans ve bol kazançlı günler diliyorum.